Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben yazar ve çevirmen Ozge Akbas. Bu videoda Chris Gardner'ın gerçek yaşam hikayesini anlatıyor olacağım. Hazırsanız başlıyorum. Chris, portatif kemik yoğunluğu tarayıcılarının pazarlamasını ve satışını yapan bir adamdır. Parasızdır ve meteliğe kurşun atmaktadır. Maalesef bütün sermayesini bu işe yatırmıştır. Ne var ki o dönemde Chris'in bilmediği bir gerçek vardır. O da bu makinelerin doktorlar ve hastaneler tarafından gereksiz ve pahalı bulunmasıdır. Satışını yapmakta zorlandığı bu makineler Chris'in yaşam masraflarını karşılamaya yetmemektedir. Yaşadıkları bu sıkıntılar yüzünden Chris'in eşi dırdırcı ve mutsuz bir kadına dönüşmüştür. Gün geçtikçe eşin Chris'e olan sevgisi ve güveni de yok olmaktadır. Aslında Chris zeki bir adamdır ve ailesine yaşanabilir bir hayat sunabilmek adına canla ve başla çalışmaktadır. Chris bir gün yolda lüks bir arabaya sahip bir adamla karşılaşır. Arabaya hayranlıkla bakarken adama ne iş yaptığını sorar. Karşısında duran adam kendisinin borsa simsarı olduğunu söyler. Bunun üzerine Chris borsa şirketinin kapısına gider ve stajyer alımına ilişkin bir iş ilanı görür. Şirket her 6 ayda bir 20 stajyeri eğitmekte ancak aralarından yalnızca bir tanesini işe almaktadır. Neyse ki Chris'in lise mezunu olması başvuru yapmasına engel değildir. Chris ilk olarak işe gider ve firmanın insan kaynakları müdürüyle tanışır. Günlerden bir gün bu adamı tesadüfen yolda görür. Onu tam da taksiye binerken yakalamıştır ve eline geçen bu şansı kaçırmaz. Onunla aynı istikamete gittiğini söyleyerek adamın bindiği taksiye atlayıverir. Burası Chris'in kendi şansını yarattığı ilk kavşaktır. İnsan kaynakları müdürünün elinde bir türlü çözemediği bir bulmaca vardır ve Chris adamın elinden bulmacayı alarak çözer ve zekasını kanıtlar. Bu gelişme sayesinde Chris, insan kaynakları müdüründen bir mülakat koparır. Öte yandan ev kirasını ödeyemediği için Chris'in ev sahibi sürekli kapıya dayanmaktadır. Chris onu badanayı yapacağına söz vererek yollar. Şansa bakın ki badana yapmaya başladığı an polisler kapısına dayanır. Ödenmemiş vergi cezaları nedeniyle bir geceliğine nezarete düşer. İşin kötüsü ertesi sabah mülakata gitmesi gerekmektedir. Sabah erkenden nezaretten çıksa bile eve gidip hazırlanmak için vakti kalmayacaktır. Bu yüzden nezaretten çıkar çıkmaz badana yaptığı kıyafetlerle bir güzel mülakat yerine koşar. Mülakatı yapanlar Chris'i karşılarında bu halde görünce şaşırırlar. Ancak Chris onlara özel durumunu anlatır ve kendisiyle ilgili esprili bir sunum yaparak bu grubu etkiler. Burası da Chris'in kendi şansını yarattığı ikinci noktadır.
Gel gelelim. Chris'in karısı evi terk etmeye karar vermiştir çünkü artık sabrı kalmamıştır. Chris üzgün bir şekilde yolda yürürken Thomas Jefferson'ın sözlerini aklından geçirir ve bağımsızlık bildirgesinden şu alıntıyı yapar. Tüm insanlar eşit haklara sahiptirler. Yaradanları tarafından bağışlanmış belli bazı vazgeçilmez haklara sahiptirler. Yaşam, özgürlük ve mutluluğa erişmek hakları da bunların arasındadır. Chris belki de mutluluğu hiç yakalayamayacağın bir şey olduğunu düşünerek yoluna devam eder. Zavallı Chris'in felaket senaryosu henüz devam etmektedir. Bu sefer de ev sahibi kira alamadığı bu adamı evden atar. Chris ve oğlu el mahkum giderler bir otele yerleşirler. Chris bir yandan kemik tarayıcılarını satmakla meşguldür, bir yandan da stajyer olarak borsa şirketinde düzenli olarak işe gitmektedir. Stajı sırasında telefonu kapatmadan müşterileri ararsa 8 dakika kazandığını ve su içmeyerek tuvalet molası vermeden zaman avantajı kazandığını fark eder. Bu onu diğer stajyerlerden daha çok müşteri arayıp bağlamasını sağlar. Bunun yanı sıra müşteriyle gittiği bir futbol maçında 31 müşteri bağlar. Chris bu noktada üçüncü kez kendi şansını yaratmıştır. Her şey yolunda gidiyor gibi gözükmektedir. Ta ki vergi cezalarından ötürü hükümet Chris'in banka hesabına elini sokana kadar. Hesabında halihazırda bulunan 600 dolar da buhar olup uçar Chris'in. Dolayısıyla otelden de atılır ve geceyi metronun tuvaletinde oğluna sımsıkı sarılarak geçirir. Ertesi gün evsizler yurduna başvurur. Evsiz insanlar sırada beklerken caddenin karşısında üstü açık bir arabayla bir grup şanslı ve mutlu insan kahkahalar atarak geçmektedir. Bu sahne sistemin çarpıklığını çok güzel ifade etmektedir. Artık Chris'in yeni bir adresi vardır. Orası da evsizler yurdudur. Gündüzleri canını dişine takarak çalışan Chris, geceleri de borsa ile ilgili ders kitapları okumaktadır. Çünkü 6 aylık staj süresi dolmak üzeredir ve sınav günü gelip çatmıştır. Nitekim Chris sınavda başarılı olur. Satış performansı da göz önünde bulunduran yetkililer Chris'i işe almaya karar verirler. Bu sahnede Chris oğlunun yanına koşarken meşakkatli bir dönemin ardından gelen başarısı için sevinç gözyaşları döker.
Chris Gardner'ın başarı grafiğindeki yükseliş bununla da sınırlı kalmaz. 1987 yılında Chris kendi yatırım şirketini kurar. Takvim yaprakları 2006 yılını gösterdiğinde Chris yatırım şirketindeki küçük bir hisseyi multi milyon dolara satar. Chris kendi mutluluğuna giden yolun inşasında önemli bir pay sahibidir. Zenci olmasının dezavantajlarını da bertaraf ettiğini de göz önünde bulundurursak bu hikaye gözlerimizi yaşartacak kadar etkileyicidir. Bu kanalda anlattığım parasızlıktan kırılan ve metaliğe kurşun atan muhteşem ve kudretli Oz'un hikayesi Chris'in gerçek yaşam öyküsünün tamı tamına bilinçaltı öğeleriyle fantastikleştirilmiş halidir. Dilerseniz o hikayeyi de keyifle dinleyebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler.
Like a Hellcat.